Merhaba herkese. Bu videoda yurt dışında ek para kazanmanın, ek gelir elde etmenin ilginç yollarından ve herkesin yapabileceği ek işlerden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Video başlamadan önce şöyle bir teklifim mevcut. Bundan önceki videolarımın altına sizden birçok soru geldi. Hepsini cevaplamaya çalıştım. Bu video için şöyle yapalım. Bu videonun altına varsa Kanada veya yurtdışına göç ya da benim sürecimle ilgili sorularınızı bırakın. Soru sayısı belli bir rakama ulaştığında ayrı bir video çekip sorularınızı canlı olarak cevaplamayı düşünüyorum. O sebeple sorularınız varsa videonun altına bırakmayı unutmayın. Ben bazı işler için kullanılan mobil uygulama isimlerini ya da web sitelerini Kanada'daki adlarıyla video üzerinde belirteceğim. Ama eminim diğer gelişmiş ülkelerde de aynı uygulamaların karşılıkları vardır. Kanada'da olan her şey zaten Amerika'da fazlasıyla var. Bazılarının İngiltere ve Avustralya'da olduklarını da biliyorum. Avrupa ülkeleri veya diğer ülkeler için sizin bildikleriniz varsa yine videonun altına bırakabilirsiniz. Belki o ülkeleri düşünen ya da halihazırda o ülkelerde yaşayan diğer izleyiciler için faydalı olabilir. İlk önce herkesin yapabileceği, hiçbir kualifikasyon gerektirmeyen ve hiçbir şey yapmadan açıkçası para kazanabileceğiniz bir yöntem ile başlayayım. Evinizde depo alanı olarak kullanılabilecek herhangi bir alanı burada belli platformlar üzerinden kiraya verebiliyorsunuz. Bu boş bir odanız olabilir, garaj varsa garajınız olabilir, boş dolabınız, gardırobunuz ya da depo alanınız varsa evde o olabilir, balkonunuzun kullanmadığınız bir köşesi bile olabilir. Ve işleyiş şu şekilde, Kanada ve Amerika özelinde bildiğiniz üzere bu kıta, yani Kuzey Amerika, kapitalizmin ve sürekli tüketimin başını çeken kıta. Burada sürekli bir alışveriş yapmak, evi doldurmak, evde yer kalmayınca garaja raf yapıp oraya yığmak, garaja yer kalmayınca dışarıdan bir depo tutmak, aylık bir de ona kira verip bir de o depoya yığmak vesaire çok yaygın durumlar. Bu sebeple storage space ya da storage unit dediğimiz depo alanları resmen tutanın elinde kalıyor. Bu yöntem için kullanabileceğiniz, ben burada iki web sitesi biliyorum. Biri Space I Share, diğeri de Store at My House diye geçiyor. Eminim tabii farklı ülkelerde farklı uygulamalar ve web siteleri mevcuttur. Site üzerinden üye olup profil oluşturuyorsunuz. Evinizde boş depo alanı olarak tahsis edilebilecek neresi varsa boyutuyla birlikte belirterek kayıt açıyorsunuz. Tabii aylık ya da günlük kira bedeli olarak ne kadar istediğinizi de profilde belirtiyorsunuz. Ve voila! Depo alanına ihtiyaç duyanlar sizinle irtibata geçip eşyalarını bırakmak için gelmek istiyorlar. Ne kadar sıklıkla depoya erişim izni vereceğinizi de tabii profilde yazıyorsunuz. Kimse zaten çok sıklıkla ihtiyaç duyduğu bir şeyi başkasının evinde ya da garajında bırakmak istemiyor. Çok sık ihtiyaç duymadıkları ama atmaya da kıyamadıkları ürünleri ya da bavul dolusu eşyaları diyeyim bırakmak istiyorlar genelde. Ben hatırlıyorum Kanada'ya ilk geldiğimde bazen insanların garajlarının önünden geçerken bu Türkiye'de inşaat izleyen dedeler gibi izleyesim geliyordu. Çünkü garaj o kadar dolu ki arabaları resmen bu Tayland'da pazar yerinin ortasından geçen trenler gibi raflardan sarkan eşyalara değerek, onlara sürtünerek falan içeri giriyor.
İnanılmaz, delilik resmen. Bu yöntemle gelir elde etmenin yolu tabii ilk olarak minimalist olmak. Siz de evin her köşesini tıka basa dolduranlardansanız tabii kiraya verecek boş deponuz olmaz. Peki nereler bu iş için düşünülebilir? Dediğim gibi garajlar en mantıklı. Evdeki boş odalar ya da müstakil eviniz varsa bodrum katınız ya da teras katınız boşsa o alanlar en mantıklı. Eğer çok katlı bir apartman binasında oturuyorsanız genelde binaların bodrum katında binadaki her apartman dairesine tahsis edilen küçük bir depo alanı oluyor. Onu kullanmıyorsanız ya da bir kısmını kullanıyorsanız o olabilir. O da yoksa burada evlerde duvar içine gömmeli dolaplar oluyor. Eğer herhangi bir dolabınız boş ise o olabilir ya da balkonunuz müsaitse orayı kiraya verebilirsiniz. Ben buraya ilk geldiğimde önceki kaldığım evlerden birinde Space Share'e üye olmuştum. Oradan bir gelen mesaj mesela bu şekildeydi. Bu kişi Bambani isimli çok muhtemelen Güneydoğu Asyalı bir şahıs. Kıyafet ve kitapların içinde bulunduğu birkaç kutuyu yaz boyunca saklamak için bir depo alanı aradığından bahsetmişti ve benim açtığım ilanı görüp mesela bana ulaşmış. Bu yöntemde elde edebileceğiniz gelir kiraladığınız yerin büyüklüğüne göre tabii değişir. Eğer evdeki bir depo dolabını ya da alanını kiraya veriyorsanız, diyelim 10 metrekarelik bir alansa 50 ya da 100 dolar, bir odayı kiraya veriyorsanız aylık 500 dolar civarında vesaire kazanabilirsiniz benim yaptığım araştırmaya göre. İlgili sitelere girip siz kimler ne kadarlık alanı ne kadar ücrette kiraya vermiş, onlara bakarak ve karşılaştırma yaparak kendi alanınızın ücretini de o şekilde belirleyebilirsiniz. İkinci yöntemle devam edeyim ve madem depo alanlarıyla başladık oradan devam edeyim. Burada storage unit denilen bu kargo gemilerinden bilebileceğiniz konteynerların depo alanına çevrilmesi ve kiraya verilmesi durumu var. O insanların bağımsız evlerinin dışında bir depo alanı kiralaması derken onu kastediyordum. İnsanlar o ünitlere tabii her ay belli bir kira bedeli ödüyorlar. Ve herhangi bir ünite sahipsiz duruma düştüğünde ya da terk edilmişse ya da sahibi ölmüşse o depo ünitelerini ilgili şirket açık artırma ile satışa sunuyor. Yani konteynerin içindeki tüm objeleri ve mobilyaları vesaire satışa sunuyor. Siz de bu üniteyi açık artırmada satın alıp içindekileri boşaltıp ünitedeki objeleri ve eşyaları satarak paraya çevirebiliyorsunuz. Ve bu burada gayet yaygın, legal bir durum. Çünkü kiraya veren şirket zaten kiracıyla yaptığı sözleşmede eğer ödemede gecikme olursa, ki bu genelde 30 ile 9 günlük bir gecikme mühletine tekabül ediyor, depoyu açık artırmaya çıkarabileceğini ve depoda ne var ne yoksa açık artırmada kazanan kişiye teslim edebileceğini açıkça belirtiyor. Ve insanların tabii ödeme güçlüğüne düşmesi de nadir rastlanan bir durum değil. Ki yalnızca ödeme güçlüğünden ötürü depoların terk edilmesi değil, sahibi öldüğünden ötürü deponun sahipsiz kalması durumları da mevcut.
Ve bu şekilde bir açık arttırmaya katılabileceğiniz birçok site mevcut. Bid13 mesela Kanada'da bunlardan bir tanesi ya da Public Storage Canada bunlardan bir tanesi. Amerika'da ve Avustralya'da benim bildiğim kadarıyla bunun gibi binlerce site var. Zaten dünyada depo ünitelerinin açık artırma yoluyla işte satışa çıkarılması sektörü zaten başlı başına bir sektör. Storage Unit Auction sektörü denilen, geçen hatta bir yazıda okumuştum. Amerika'da bu storage ünitelerinin işte açık artırmayla satışı sektörünün yıllık 65 milyon dolarlık bir sektör haline geldiğinden bahsediyordu sadece Amerika üzerinde. Bu yöntem tabii herkese göre değil. Çünkü borcunu ödeyemediği için eşyalarından olan birinin eşyalarını alıp satmak tabii herkesin hoşuna gidecek bir kazanç yöntemi olmayacaktır. Ama çoğu depolama şirketinin bu açık artırmalarla ilgili kurallarından bir tanesi, eğer açık artırmayla aldığınız depo ünitesinin içinde önceki sahibine ilişkin kişisel objeler bulduysanız, bu bir fotoğraf albümü olabilir ya da el yazısı mektuplar olabilir ya da o kişiye ait resmi belgeler, doğum belgeleri vesaire olabilir. Onları almayarak şirkete teslim etmek zorundasınız. Çünkü şirket de bu belgeleri önceki sahibine ulaştırmaya çalışmalı şeklinde kurallar var sözleşmede. Bu sebeple açık artırmada aldığınız eşyalar o kişiye ait kişisel eşyalardan ziyade daha çok mobilyalar, işte elektronik aletler ya da kişiselliği olmayan eşyalar oluyor diyebilirim. Ve son olarak şundan bahsetmekten de yarar var. Eğer toptancı dükkanınız yoksa bir yerde ya da bu işi düzenli olarak yapan biri değilseniz, tabii aldığınız ürünleri satabileceğiniz en birincil pazar yeri Facebook Marketplace. Onu da belirteyim. Burada Facebook Marketplace inanılmaz şekilde fazla kullanılıyor. Üçüncü bir ek gelir elde etme yöntemi, arabanızı kullanmadığınızda onu kiraya vermek. Burada Turo isimli bir uygulama mevcut ve Kanada, Amerika ve İngiltere'de aynı isimle hizmet veriyor. Turo'da üyelik oluşturup arabanızın markasını, modelini, işte müsaitlik durumunu vesaire profilinize yüklüyorsunuz ve kiralık arabaya ihtiyacı olanlar sizinle iletişime geçiyor. Turo tabii büyük araç kiralama şirketlerine biraz başkaldırı olarak hayata geçmiş bir uygulama. Çünkü araç kiralayarak para kazanmayı yalnızca işte 100-200 araçlık filosu olan şirketlere değil de bir tane, iki tane aracı olan alelade bir vatandaşa da mümkün kılmaya çalışan bir uygulama. Biz mesela Kanada'da bu uygulamayı çok kullandık araç kiralamak istediğimizde. Bir keresinde kiralama yaptığımız aile Turo'da 30 tane araçları olduğundan bahsetmişti. Yani kendi küçük filolarını kurmuşlar resmen. Başka bir tane aile hatırlıyorum. 5 tane araçları vardı yine aynı şekilde Turo'da. Hatta kadın erkek eş iş bölümü yapmışlar. Kadın uygulama üzerinden müşterilerle iletişimi sağlarken adam da işte müşteriye devir teslim işlemlerinden vesaire sorumluydu. Sigorta meselesi tabii burada akla geliyor. Çünkü sonuç olarak normal bir araç kiralama şirketinden kiralama yaptığınızda araç sigortasıyla birlikte geliyor.
Ya da fiyata sigortayı dahil edebiliyorsunuz. Turo da aynı şekilde aslında uygulamanın çünkü araç sahiplerine sağladığı bir sigorta mevcut. Siz aracınızı kiraya verdiğinizde şayet kiradayken araca bir zarar gelirse, işte kiracı kaza yaparsa vesaire, Turo'nun sigortası fiziksel zarara ve hırsızlığa karşı koruma sağlıyor. Ayrıca kiraladığınız araçla yolda kalırsanız işte 7/24 yol yardımı da mevcut Turo içerisinde. Bu yöntemle aracınızın büyüklüğüne, işte modeline ve bulunduğunuz ildeki talep durumuna bağlı olarak günlük 100 dolar ortalamasında bir gelir elde edebilmeniz mümkün. Çünkü ben Toronto'da araç kiralarken bu şekilde işte 80, 100, 120 dolar civarında bir günlük ücret ödediğimi hatırlıyorum. Dördüncü bir iş fikriyle devam edeyim. Yine hiçbir kualifikasyona ihtiyacınız olmadan yapılabilecek başka bir iş. Arabası olmayan ya da yaşlı olan, evden çıkamayan yahut işte yoğunluktan vakit bulamayan insanların süpermarket ihtiyaçlarını marketlerden alıp evlerine teslim etmek. Bunu kişisel ya da işte bağımsız market alışverişi teslimatçısı gibi düşünebilirsiniz. Kanada'da mesela Corner Shop ve Instacart denilen iki farklı mobil uygulama mevcut. Hatta Corner Shop bildiğim kadarıyla geçen sene Uber tarafından devralındı. İkisinin de anlaşmalı olduğu büyük marketler var. İşte Walmart, No Frills, Metro gibi. Uygulamayı kullananlar istedikleri yiyecek içecek ürünlerini uygulama üzerinden seçerek sipariş oluşturuyorlar. Shopper adı verilen, yani bu işi yaparak gelir elde etmek isteyen kişiler de ilgili markete gidip o alışverişi yapıp müşterinin oluşturduğu sipariş paketine göre müşterinin adresine alışverişi teslim ediyorlar. Tabii bunu yapabilmek için arabanız olması lazım. Çünkü çoğu sipariş birkaç üründen değil de en az birkaç poşet üründen oluşuyor. Ve uzak bir markete giderseniz işte ürünü yürüyerek ya da toplu taşımayla eve taşımanız zor olacaktır ve daha önemlisi yavaş olacaktır tabii. Eğer shoppersanız yaptığınız alışverişten komisyon kazanıyorsunuz. Pandemide özellikle bu market alışverişi söyleme işi inanılmaz arttı. Özellikle ilk dönemde kimse tabii dışarı çıkmak, insan içine karışmak vesaire istemediği için. Bu da tabii arabası olan ve boş vakti de olan, biraz ek gelir elde etmek isteyen, özellikle ev hanımlarının vesaire işine yaradı. Şimdi bu sektör hatta katlanarak devam ediyor. Bu yöntemle elde edebileceğiniz gelir tabii sizin müsaitlik durumunuza göre ve ne kadar sıklıkla sipariş alabileceğinize göre değişir. Ama benim düşüncem Uber ya da Uber Eats yaparak elde edebileceğiniz gelirle karşılaştırılabilir bir pozisyondadır diye tahmin ediyorum.
Çünkü Uber Eats'te, Instacart'ta baktığınızda arabası ve boş vakti olup o vakti değerlendirmek ve ek gelir elde etmek isteyen insanları istihdam ediyor. Instacart'tan elde edilen gelir Uber Eats'e göre çok düşükse kimse Instacart'a yönelmeyecektir diye düşünüyorum. O sebeple elde edebileceğiniz tahmini gelirin o iki farklı uygulama arasında yakın olabileceğini düşünüyorum. Sonuncu bahsedeceğim iş fikri yine açık artırma ile alınan storage space'ler gibi arbitrajla gelir elde edebileceğiniz bir yöntem. Bildiğiniz üzere online alışveriş dünyanın her yerinde, özellikle pandemiyle de birlikte zirveye ulaşmış durumda. İstatistiğe göre fiziksel bir dükkandan alınan ürünlerin maksimum %10'luk bir kısmı müşteriler tarafından iade edilirken online yapılan alışverişlerin %25'i iadeye tabi oluyor. Ama tabii çoğu online dükkan üründen ürüne değişmekle birlikte birçok iade edilen ürünü tekrar satışa çıkarmak yerine, yani rafa tekrar koymak yerine ekarte ediyor. Ekarteden de kastım şu, bu malları liquidation yani tasfiye şirketlerine gönderiyorlar ve bu şirketler de kendi web siteleri üzerinden malları palet halinde satışa sunuyorlar. Bazısı tabii bu ürünleri ya da paletleri açık artırmayla satışa sunarken bazısı işte normal fix bir fiyatla sitede satışa çıkarıyor. Siz de site üzerinden bir palet dolusu malı toptan satın alıp sonra onu tek tek satarak, yani perakende usulüyle satarak arbitrajdan para kazanabiliyorsunuz. Bu liquidation sitelerinden Kanada'da en çok kullanılanlarından bir tanesi liquidationdeals.ca. Ama tabii onun gibi birçok site mevcut. İşte Amerika'da da bildiğim kadarıyla bunun gibi çok fazla site var. Avustralya'da yine aynı şekilde biliyorum. Sitede girdiğinizde resimlere ve işte açıklama kısmına bakarak uygun bulduğunuz, satıldığında kar edeceğinizi düşündüğünüz paleti satın alıyorsunuz. Mesela liquidationdeals.ca sitesi evinize ücretsiz teslimle bu paleti gönderiyor. Sonra siz tabii hangi ürün çalışıyor, hangisi bozuk, işte hangisi satılabilir durumda bakarak ve bir eleme yaparak iyi durumdakileri satışa koyuyorsunuz. Yine videonun başına bahsettiğim gibi eğer bir yerde perakende dükkanınız yoksa ya da bu işi düzenli yapan biri değilseniz aldığınız ürünleri satabileceğiniz en birinci pazar yeri Facebook Marketplace. Burada ve Amerika'da Facebook Marketplace inanılmaz şekilde kullanılıyor. Türkiye'de durum ne açıkçası bilmiyorum. Ama burada talebi olan her türlü ürünü Marketplace üzerinden er ya da geç satmak mümkün kesinlikle. Son olarak bu yöntemle elde edebileceğiniz gelir tabii satın aldığınız palete ve içindeki ürünlere göre değişiyor. Bazı paletler sadece kıyafet, ayakkabı, çanta gibi giyim kuşama yönelik. Bazıları sadece elektronik ürünleri içeriyor. Bazen işte 800 dolar aldığınız bir paleti, çünkü ortalama civarları o şekilde oluyor, Tek tek ürünleri satarak 8.000 dolar da kazanabilirsiniz. Bazen zarar da edebilirsiniz. Bu sizin tabii şansınıza ve deneyiminize kalmış bir durum. Bu videoda yurt dışında 5 farklı ek gelir kazanabileceğiniz iş fikrinden bahsettim. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamanızdan tabii memnun olurum. Bu videoyu çekmemin asıl sebebi açıkçası para kazanmanın, herkese yurt dışında da para kazanmanın sadece tek bir yolu olmadığını göstermekti. Para kazanmak hiçbir yerde kolay değil. Ya da şöyle diyeyim, ilk 100 bin dolarınızı ya da TL'nizi kazanmak kolay değil. Çünkü genelde en zor adım o ilk 50 ya da 100 bin dolar adımı oluyor. Sonra zaten kazandığınız parayı işletip o paradan para kazanıyorsunuz. İşler daha kolaylaşıyor sizin için. Tabii o noktaya gelene kadar da biraz kreatif olmak, diğer insanların yapmadığı ya da yapmaya cesaret edemediği şeyleri yapmak gerekiyor. Paralı ya da parasız iş sahibi ya da işsiz insan her yerde mevcut. Bu Türkiye'ye ya da Kanada'ya ya da Amerika'ya has bir özellik değil. Ama para kazanmak ya da belli bir gelir seviyesine ulaşmak, onun ötesine geçmek, belli bir refah seviyesine ulaşmak her ülkede yaratıcılık isteyen, eğitim isteyen, beceri isteyen şeyler. Belli başlı ülkelerde değişen şeyler değil bunlar. Bu sebeple siz siz olun, kendinizi başkasının deneyimiyle kesinlikle kıyaslamayın derim. O kişinin aç kalması ya da milyoner olması sizin temel alabileceğiniz bir husus değil. Çünkü sizin nasıl bir deneyim yaşayacağınız, hangi noktaya varabileceğiniz sadece size bağlı bir şey. Bu videonun altına bana varsa sorularınızı bırakmayı unutmayın. Sorular arasından seçtiklerimi bir başka videoda canlı olarak cevaplamaya çalışacağım. Bu videoda genel olarak yurt dışında ya da özel olarak Kanada'da diyeyim, ek iş amaçlı ya da isterseniz ana iş amaçlı kullanabileceğiniz bazı iş fikirlerinden bahsettim. İlginç olanlarından bahsettim. Belki başka bir videoda bu videoya sığmayan bildiğim diğer ek iş fikirlerinden de söz ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.